Soruyorum, sorguluyorum. Bölüm 14. Kanıtlanmamış bilgi türleri nedir? Söylenti, varsayım, inanç, sezgi ya da komplo teorileri gibi doğruluğu test edilmemiş bilgi türleridir. Bazen duydum, hissettim, öyle olduğu söyleniyor gibi ifadelerle sunulur. Ama bu bilgiler doğrulanmadıkça bizi yanıltabilir. Örneğin, bu bitki kesin kansere iyi geliyormuş gibi bir cümle kulağa umut verici gelir ama bilimsel temeli olmayabilir. Zihin belirsizliği sevmez ama boşlukları yanlış bilgilerle doldurmak yerine bilmiyorum ama araştırıyorum demek daha sağlıklıdır. Unutma, her bilgi doğru değildir. Doğru olan her şey ise sorgulanarak bulunur. Soruyorum ve sorguluyorum. Hangi bilgiyi neden ve ne için kabul ediyoruz? Tam yazı için link açıklamada. Paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.